Dün yavruları doyurduktan sonra bugün de hayvan barınağını ziyaret edeceğiz. Durumu nedir diye.
Yolun sonu barınak.
Buralar ne lan? Bu ne lan? Hey, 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 hey. Sevimli seni. Seni sevimli, sevimli, sevimli seni. Oy, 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 oy. Ay, ay. Ay. Ay, sen de mi? Sen niye gelmiyorsun lan hiç? Hadi. Çek, bir şey yok, sohbet ediyoruz ya. Geldik şunu sevdik işte şurada ufak bir. Ya hocam. Şimdi burası düzgün gözüküyor. Birkaç tane sorumuz olacak. Şimdi mesela burada bu hayvanları getiriyorsun sen buraya.
Evet.
Sonra bu hayvanlar birileri sahiplenene kadar burada mı kalıyor? Yoksa bunu yavrular kalıyor.
Bu yavrular burada kalınıyor. Evet.
Ne zamana kadar kalıyor mesela?
Evet. Sahiplenene kadar kalıyor.
Peki bunu kimse sahiplenmedi.
Onları büyüyor zaten burada onlar.
10 sene burada mı kalıyor?
Ya o kadar da değil.
Heh, onu soruyorum ben.
Bunlar büyüdüğü zaman ya mesela 8-9 aylık olduğu zaman kısırlaştırılıyor.
Tamam.
Ondan sonra dışarı salınıyor. Tabii.
Dışarı salınıyor. Nereye? Çanakkale merkeze mi?
Tabii Çanakkale içi, Güzelyalı, Dardanos.
Bu civara dağıtılıyor.
Bizim mücavir olan her yerimiz yani.
Ha ben bunları soracağım yani.
Evet.
Çok çok bir şey yok. Öyle bir kötüleme bir şey yok.
Ya anlıyorum anlıyorum da işte.
Öğrenelim. Öyle düşündük ya, bu hayvanlar ne zamana kadar duruyor? Muhtemelen şu cinsler zaten sahiplenildi.
Onlar zaten çabuk gidiyor.
Ha, sokak köpeklerini de kısırlaştırıyorsunuz, sonra salıyorsunuz.
Cins. Evet. Evet.
Peki sizin görev alanınız neresi? Yani Çanakkale merkezdekileri mi sadece topluyorsunuz?
Mücavir olan her yer. Mesela Çanakkale merkez, Dardanos, Güzelyalı, Kepez yok.
Tamam. Kepez, güzel yer.
Kepez bizde değil.
Kepez, orası başka belediye.
Evet. Evet.
Tamam.
Burası belediyenin.
Kepez Belediyesi'nin, doğru.
Evet.
Peki Diyelim ki Atikhisar Baraj Gölü'nün yanında ben bir şey buldum. Hayvan buldum. Getirmiş birisi köylerden diyelim bir hayvan atmışlar oraya.
Evet.
Bununla kim ilgileniyor?
Onu benim bildiğim kadarıyla muhtar ilgilenmesi gerekiyor. Muhtar bize getirmesi gerekiyor.
Ama köye de bağlı değil. Yolun üzerinde, karayolunun üzerinde diyelim.
Ya vatandaş, duyarlı bir vatandaş olursa zaten direktman burayı kendi arabasında getiriyor.
Evet. Getiriyor.
Burada da tedavi altına alınıyor zaten.
Olmadı diyelim. Ben arabayla geçiyorum, imkanım yok. Veya ben motorlayım. Motorla öyle geçerken gördüm.
Tabii çağırdığınız zaman geliriz. Sıkıntı yok ondan yana.
Sen de gidiyor musun oraya?
Tabii zaten ben dış personelim. Araba bana ait.
Atikhisar'a kadar gidiyorsun.
Gidebilirim yani. Sonra sadece müdür beyimizle konuşuyoruz.
Ha. Görüşüp izin alıyorsun.
Görüşüp izin alıp öyle gidiyoruz zaten.
Anladım. Sonra o hayvan geldikten sonra buraya gene aynı şekilde prosedür.
Yani kendi kafamızla gitmiyoruz. Tabii tabii.
Geliyor buraya. Bakımı yapılıyor. Hastaysa ilaçları ilaçları.
Bakımı yapılıyor. Alınan yere bırakılıyor tekrar.
Gene oraya mı bırakacaksın onu? Buraya.
Şimdi orada oraya ait o köpek. Oraya bildiği için oraya bırakıyoruz.
Ha. Ama yol yok, yol üstünde ya.
Ha, yol üstündeyse burada tedavi olur.
Bilmiyor hayvan.
Gene normal bir yere bırakılır yani.
Gene buraya bırakıyor. Ha tamam, bak bu güzelmiş en azından. Bu güzelmiş.
Bunda bir şey yok. Evet.
Güzel bir şey. Öyle birkaç senin kafanda bir şeyin var mı? Sorun var mı soracağın? Ya bunlar bizim kafamıza takıldı. Bu hayvanlar ne oluyor? Alıyorlar, topluyorlar.
Yok, bir şey oldu yok. Burası gayet yani şey.
Evet. Düzgün gözüküyor. Bir bakıldı tamam.
Burada her sabah zaten temizlik oluyor.
Aha. Zaten burası temiz görünüyor.
Yani içerisi dışarısı her yer evet temizleniyor odalar.
İçerisi de muhtemelen öyledir. Hasta bakıyorsunuz neticede.
Evet.
Bunlar 3 tane mi burada ya? Başka yok mu?
Sahiplendi işte, geri kalan sahipleniyor.
Ha, geri kalanı gitti.
Aynen.
Ya bu da çok şeker ya. Ay Allah'ım ya.
O daha dün geldi.
Yeni geldi ha.
Evet.
Ay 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 ay. Nereden bu mesela? Çanakkale merkezde bir yerden bulunmuş.
Birisi getirmiş onu ya, böyle bırakıyorlar.
Bu da kıskanç. Buraya mı getirip bırakmışlar?
Tabii buraya bırakıyorlar.
Yol üzerindekiler için mesela karakola sorduk. Biz dedik kime şey yaparız bunu? Jandarma bakar. Bizim bölgemiz değil dedi.
Hangi yolun üzerindeki mesela?
Çan yolu.
Oraya biz bakmıyoruz, evet. Doğru.
Sen de bakmıyorsun.
Biz de bakmıyoruz. Biz dediğim gibi yani mücavir alanı olan yerler.
Kim bak? Ama Atikhisar Baraj Gölü dediğin yok, Çan yolu.
Şimdi çan dediğin zaman çanın zaten var.
Atikhisar Baraj Gölü hemen şuranın çıkışı.
Ya şimdi şöyle bir şey, biz izin alarak gidiyoruz.
20 kilometre. Anladım.
Yani normalde bize ait değil. Müdürümüze dediğimiz zaman o tabii ona göre gidiyoruz.
İzin verirse, onay verirse. Peki şey, yani bu hayvanlara kim bakıyor? Yani tamam senin alanın değil. Ama mesela işte dediğim gibi böyle 25 kilometre Çanakkale'nin açığında bir yerde hayvan gördüm ben.
Evet. Evet, hayvanseverler var. Onlar bakıyor. Yani tam bilemem yani ne olacağını. O yolda mesela
Anladım, bilemiyorum. Ben de bilemiyorum.
biliyorsunuz doğada ne olursa onu yiyor hayvan.
Evet, evet, evet.
Yani o tarafları bilemem. Ama şehir içinde zaten hayvanseverler var. Biz mama dağıtıyoruz.
Ya işin özü ne biliyor musun? Biz geçen gün öyle Atikhisar'ın gölün kenarına gittik.
Evet.
4 tane hayvan bırakmışlar oraya. 4 tane yavru.
Akşam dönerken gördük onu. Ertesi gün götürdük, mama su falan götürdük. Ama orada o hayvanlar yaşayamaz. Anca birileri gidip beslerse yaşar. Nispeten hani piknik yapılan bir yer. Tamam birileri ilgilenir ama hastalıklı mı, paraziti var mı, bilmem nesi var mı bilemiyorsun. Bu hayvanlarla kim ilgilenirin peşine düştük biz açıkçası. Yani sen tamam, senin sorumluluk görev yetki alanında değil ama jandarmaya diyorsun o yok diyor.
Değil, evet.
Polise diyorsun o benim alanım değil diyor. Bu hayvanlarla da birilerinin ilgileniyor <laughs> olması lazım herhalde diye düşündük ama tabii sen bilemiyorsun.
Aynen, aynen. Olabilir.
Senin sorumluluğunda da değil neticede.
Değil, değil.
Ben biliyorsan diye soruyorum yani.
Yani dediğim gibi yani oranın muhtarı bakması gerekiyor. Ya da hayvanseverler o tarafa zaten genellikle gidiyorlar ya.
O zaman ya ben sana söyleyeceğim, sen gideceksin alacaksın müdür bey onay verirse, ya da ben belki arabanın arkasına koysam getirsem şuraya bir yere, sen ha ilgilenmek durumunda kalacaksın.
Tabii evet, evet. Burada alıyoruz zaten. Alıyoruz canım, tabii alıyoruz. Onda bir sıkıntı yok.
Anladım. Anladım.
Onu alıyoruz yani.
Evet.
Diğer civar köylerden de getiriyorlar yani.
Muhtemelen getiriyorlardır, evet.
Getiriyorlar.
Yani nasıl olsa bakıyorsunuz diye köyde yavrulatan
Onları da alıyoruz. Tabii tabii. Oluyor yani.
salıyor. Keşke zamanında kısırlaştırsalar hayvanı da veya işte bütün köpeklerin kulağına bir
Genellikle yavru geliyor.
şey olsa.
Köylerden de.
Hayır işte onun kontrolünü yapacaksın. Atıyorum 6 ayda bir hayvanlar gelecek bakıma, kontrole gelecek. Hamile ise ondan sonrasını takip edeceksin. Öyle yavrulayan gidip kafasına göre şey sağa sola bırakamayacak.
Evet.
Hesabını soracaksın ama işte tabii insana ne kadar değer veriliyor ki memlekette, hayvana ne kadar olsun.
Aynen öyle.